Hoş geldin. Nasıl? Beğendin mi odanı? Gerçi çok kalmayacakmışsın ama idare edersin işte.
Bir kere senin bana kızmaya hakkın yok. Ben aradım seni. Defalarca aradım, telefonlarıma çıkmadın. Sanki buraya gelmekten başka çarem varmış gibi.
Sen o iğrenç teklife çare mi diyorsun?
Evet Yiğit, çare diyorum. Başka ne olabilir?
Yapma Derin. Kendini kandırıyorsun.
Sana aşık olduğum için buradayım. Hı? Bunu mu duymak istiyorsun?
Gerek yok, biliyorum onu.
Hayır. Hayır, artık değilim.
Göreceğiz.
Sonuçta aşk kadere boyun eğdiren bir oyundur. Ve bu oyunda çoğu zaman kaybedilir.